Okuldaki öğrenci sayısı A B C sayısıymış. üç basamaklı A B C sayısı. Sonra şöyle devam ediyor. Şunu yazalım. A, B, C sayısı eşittir. Şimdi ikişer ve üçer kişilik sıralar halinde dizilince bir artıyormuş. Demek ki bu ikinin katının bir fazlasıymış. Yani ikişer kişilik olarak diziliyorsa ikiye bölünce bir kalıyor demektir. Sonra aynı şey üç için de geçerliymiş. Üçer kişilik sıralar halinde dizilince de bir kişi kalıyormuş. Demek ki bu artık x'i kullanamayız. Farklı bir şey kullanalım. Y kullanalım. üç Y artı bir. Tabii çok önemli değil oraya yazacağım şey de farklı seçelim. üç Y artı bir. Sonra dörder kişilik sıralar halinde dizilince üç artıyormuş. dört Z artı üç. Sonra yedişer kişilik sıralar halinde dizilince de tam oluyormuş. yedi K. yedinin katıymış. yediye bölünüyor. Şimdi biz şu artıklarla işlem yapamayız bunların yanında fazladan sayılar olarak. Şimdi her yere sayılar ekleyerek bunların hepsini tamamlamaya çalışacağız. Bunu ikiye tamamlamaya, bunu üçe, bunu dörde, bunu da yediye tamamlamaya çalışacağız. Şimdi biz şuraya bir eklersek burası iki olur, tamamlamış oluruz. Buraya ekleyince olmayacak. Birden başka birin iki fazlasını ekleyebiliriz. üç ekleyebiliriz. üç ekleyince tam olur. Buraya üç ekleyince bu olmaz. Şimdi hepsini tam yapacak şekilde sayılar arayacağız ama biz buradan ararsak bir sürü sayı kullanmış oluruz. Biz şuradan arayalım. Çünkü buraya gelecek olan sayılar daha az olacak. Şunu demek istiyorum. Biz buraya yedi ekleyebiliriz. yedi eklemediğimiz sürece, yedinin katı bir şey eklemediğimiz sürece burası yedinin katı olmaz. bir ekleyince yedi K artı bir olur. yedinin katı değil. Buraya yedi ekleyebiliriz. Şimdi yedi ekleyince buraya eklesek aynı yediyi. Şurası on. Şurası on. dördün katı değil. Demek ki yedi olmayacak. Bir sonraki on dörde ekleyebiliriz. Buraya on dört eklesem. on yedi. dördün katı değil. Bu da değil demek. yirmi bir. Buraya eklesem yirmi bir artı üç. yirmi dört. dördün katı. Bu oldu. Buraya yirmi bir eklesek yirmi iki. üçün katı değil. Bu da olmadı. Bir sonrakine bakalım. yirmi sekiz. Buraya eklesek yirmi sekiz artı üç olmadı. Bir sonrakine gidiyoruz. otuz beş. Buraya eklesek otuz beş, otuz sekiz, on dokuz olmaz. on dokuz oluyor, olmaz. Bir sonrakine gidelim. kırk iki. kırk iki ekleyince kırk beş olmadı.
Ee, kırk dokuz. üç ekleyelim elli iki. dördün katı. kırk dokuz, elli. üçün katı değil. Olmadı. elli altıya gidiyoruz. elli dokuz, dördün katı değil. Atalım. Zaten biz bunun yanına tek bir şey getirmeyiz. Yoksa bu katı olmayacak. Çiftler hiç olmayacak. Çiftleri de atabilirdik aslında. Şu elli altı, kırk iki, yirmi sekiz bunların hiçbiri olamayacak. Çift olanlar burayı tamamlayamayacak. Aslında onlar hiç bakmayabilirdik. elli altı, e, yedi ekleyelim. altmış üç, altmış altı, otuz üç olmadı. Bunu da atalım. yetmişe hiç bakmayalım. yetmiş zaten olmuyor. yetmişi direkt atıyorum. yetmiş yediye bakalım. yetmiş yedi, seksen dördün katı. yetmiş yedi, yetmiş sekiz oldu. on beş eder üçün katı. yetmiş sekiz, yetmiş yedi, yetmiş sekiz. Demek ki yetmiş yedi. Doğru sayımız yetmiş yedi. Bunların hepsini siliyorum ben şimdi. yetmiş yediyi bulduk. Bu yetmiş yediyi bulmak için yaptık onları. Şunu siliyorum hepsini. Bu işi sayıyı bulmak için yapmıştık. Şimdi hepsine yetmiş yedi ekleyelim. Buraya yetmiş yedi ekliyorum. Buraya yetmiş yedi, buraya yetmiş yedi, buraya yetmiş yedi ve de buraya yetmiş yedi. yetmiş yedi olacak. yetmiş yedi. Şunu da siliyorum. Şimdi sayılarımıza bakalım. En baştaki A, B, C artı yetmiş yedi sayısı eşittir. Burası iki x artı yetmiş sekiz, yani ikinin katı olan bir sayı. X artı bir şey. Çok önemli değil. Şimdi tek tek yazmak istemiyorum. Burada neyse yazalım artık. X artı yetmiş sekiz olacak. otuz dokuz yapar o da. Eşittir. Burası yetmiş sekiz. üç parantezini alabiliriz. üçün katı olacak burası. Y artı yetmiş sekiz. Bu da yirmi altı sanırım. Yanlışsa da önemli değil. Kullanmayacağız zaten. Şimdi diğerine bakalım. Burası dört parantezine alınabilir. dördün katı olacak. Z artı burası yetmiş sekiz. Ee, kaç olacak? Yok, yetmiş yedi seksen olacak. yirmi olur. Yanlış söyledik orayı. Şimdi şurası yetmiş yedi olacak. Bu da yedi parantezine alınırsa K artı on bir. Şimdi önemli olan şu sayılar değil. Bizim A artı şey A değil, A B C artı yetmiş yedi sayımız ikiye bölünüyor, ikinin katı, üçe bölünüyor, üçün katı, dörde bölünüyor, dördün katı, yediye bölünüyor, yedinin katı. Demek ki bizim bu sayımız ikinin, üçün, dördün, yedi kat, yedinin katı olan bir sayı olacak. Bu sayılardan arayacağız. Şunların hepsinin katı olan sayı aslında bunların okeki olur. Okeklerini bulalım.
OKEK iki, üç, dört, yedi. Şimdi uzun uzun yapabiliriz. Ben asalları yazacağım. Şimdi üçten bir tane var yazıyorum. yediden bir tane var yazıyorum. Şurada da dörtlerden iki var. Şey ikilerden dört var. dört olanı yazıyorum. Buradan üç kere yedi yirmi bir çarpı dört seksen dört. seksen dördün katı olacak. Demek ki bizim şu üç basamaklı sayımız A B C artı yetmiş yedi sayımız seksen dördün katı. Bu şekilde olacak. Şimdi en küçük değerini istiyor. Biz K yerine bir yazsak üç basamaklı olmuyor zaten. iki yazsak
Oluyor mu?
yetmiş yedi çıkarınca yine üç basamaklı olmayacak. Biz üç yazalım. K yerine üç verelim. Bizim A, B, C sayımız artı yetmiş yedi, üç kere dört, on iki, elde var bir, yirmi dört, yirmi beş, iki yüz elli iki. Şunu siliyorum. Karşıya atıp çıkaralım. Bizim A, B, C sayımız yüz yetmiş beş olur. Şimdi bizden istenen A artı B artı C sayısı. Şimdi A sayısı bir, B sayısı yedi, C sayısı beş. Yani A artı B artı C sayısı bir artı yedi artı beş. Buradan sekiz, on üç. Evet, sonucumuz on üç.
Ben kadınların
Ne demiş? iki yüz ile üç yüz adet arasında kivi bulunan bir kasadaki kiviler, yani sayısı iki yüz ile üç yüz arasındaymış. dörder sayılırsa üç, altışar sayılırsa beş, yedişer sayılırsa bir artıyormuş. Yani kivi sayısı, şöyle K diyelim kivilerin sayısına. Eğer dörder sayılırsa üç artıyor. Yani şöyle dört x artı üç gibi ifade edebiliriz. dört dört sayıldığında üç tane artıyormuş. Eşittir. altışar sayılınca beş artıyormuş. altı y artı beş diyebiliriz. altışar altışar sayılınca beş artıyormuş. yedişer yedişer sayılınca orada da bir artıyormuş. Şimdi şöyle hareket edeceğiz. Eğer bunlar tam olsaydı, böyle fazlalık olmasaydı, dört, dördün katı, altının katı, yedinin katı olsaydı biz K'yı dördün, altının, yedinin katı olan bir sayı olacak şekilde araştırabilirdik. Şu an yapacağımız şey de aynısı. Bunları tamamlayacağız. Bunların hepsini aynı anda tamamlayacağız tabii. Sonra bunların katını arayacağız. Şimdi en büyük olana yöneliyorum ben. Şuradan da başlayabiliriz. Ben en büyük sayı üzerinden hareket edeceğim. Buranın yediye tamamlanması için şuraya altı eklememiz lazım. altı ilave edersek buraya, bu yediye tamamlanır. Yani şurası yediye tam bölünür. Buraya altı eklersem bu olmuyor.
Bunları atacağız. altı olmuyor demek. Şimdi eğer altı eklediğimiz zaman yediye bölünüyorsa bu bir sonraki yedi fazlası olacak. Yani altı artı yedi on üç eklemeliyiz. Bir sonraki sayı on üç olacak. Buraya on üç eklesek on sekiz yapar altının katı. Buraya on üç eklesek on altı dördün katı. Hepsi tam olacak. Buna göre tabii şuraya da ekleyeceğiz on üç. Her yere. Sonucumuzun değişmesini istemiyorsak her yere ekleyeceğiz. Bu durumda sol tarafımız k artı on üç. Burası dört x artı on altı. Şöyle dört x artı on altı eşittir. Burası altı y artı on sekiz. Şurası da yedi y artı on dört. Burası yediye bölünüyor. Demek ki bu sayı da yediye bölünüyor. Bu altıya bölünüyor. Demek ki bu da altıya bölünüyor. dörde bölünüyor. Bu da dörde bölünüyor. Demek ki bizim k artı on üç sayımız dörde, altıya, yediye bölünebilen bir sayı. Bunların üçüne de bölünüyor. Tabii k artı üç sayısı bunlara bölünen bir sayıysa bunların katı olmalı. Hepsinin katı. Bunların katı olan bir sayı bulacağız. Tabii onun da katları olabilir. Şu üçünün katı olan ki OKEK olur. Bu katlarının en küçüğü. OKEK dört, altı, yedi. İstersek yan yana yazıp şöyle bir çizgi çekip bölmeye başlayabiliriz. Ben şöyle bir yaklaşım takip ediyorum. Bu iki çarpı üç, şey iki çarpı iki, iki tane iki var. Şöyle ikinin karesi yani. Böyle diyebiliriz ya da şöyle de yazabiliriz. Şunu çarpanlarına ayırayım. dört sayısı iki çarpı ikidir. altı sayısı iki çarpı üçtür. yedi sayısı zaten asal. Şimdi en büyüklerini alarak oluşturacağız OKEK. ikiden iki tane var. üçten bir tane burada var. Buradan bir tane de yedi var. Buradan iki kere iki dört. Şimdi üç tane iki var ama biz büyük olanı alacağız. Bu grupta bir tane iki, bir tane üç var. iki tane iki var. En çok olanı seçiyoruz. En çok olanı. iki tane ikiyi seçtim ben. iki tane iki. Burada bir tane var. Büyük olanını seçtim. Burada bir tane üç var. Diğerlerinde üç olmadığı için en büyük üç bu. Mesela şöyle olsaydı, diyelim ki OKEK, biz şunu arıyor olsaydık, işte diyelim ki ikinin kübü çarpı üçün karesi, işte üç üzeri üç, şu da iki üzeri iki, bir de beş olsun. Bu şekilde olsaydı biz OKEK'i ararken her sayının en büyüğünü seçeceğiz. ikinin kübü var. Burada yoksa hiç bakmaya gerek yok. Burada ikinin karesi var. Hangisi büyük? ikinin kübü. ikinin Kübünü seçiyorum. Üçlere bakalım. Üçleri seçerken burada üçün karesi var, üçün kübü var. Büyük olanı seçeceğim. Olmayana bakmayız zaten. üçün kübü. Şimdi beşlere bakalım. Burada beş yok. Burada da yok. Burada var. O zaman en büyük beş zaten bu. Başka beş yok. Buraya bir de beş yazacağız. OKEK'i bu şekilde bulmak istiyorsak yapabiliriz. Büyükleri seçerek. Eğer OBEB arıyor olsaydık da hepsinde ortak olanı alacak. Şunu siliyorum. Şimdi bunların OKEK'i buna göre iki çarpı iki dört yapar. üç çarpı yedi yirmi bir. Buradan seksen dört gelir. Tabi bu K artı on üç seksen dört olacak demek değil. seksen dört ya da seksen dördün katları olacak. Şuraya yazıyorum. Bizim K artı on üçümüz seksen dördün katları olacak. Bizim sayımız iki yüz ile üç yüz arasındaydı. Zaten seksen dört olamaz. Bu ara, aralığa düşecek şekilde n'e bir değer vereceğiz. Biz n yerine bir yazabiliriz, iki yazabiliriz, üç, dört, beş hepsini yazabiliriz. üç yazsak o aralığa düşer sanırım. N yerine üç yazsak K artı on üç, üç kere dört, on iki elde var bir, yirmi dört, bir de orada yirmi beş. Demek ki K artı on üç, iki yüz elli iki, biz K'yı arıyorduk tabii. Kivi sayısına K demiştik. Karşıya atıp çıkarırsak bizim K'mız iki yüz otuz dokuz gelir. Demek ki iki yüz otuz dokuz tane olabilirmiş. Şimdi şekilde bir cadde verilmiş. Yolumuz bu şekilde. Bir, yolun bir tarafı bu taraf, diğer tarafı da bu, burası. Kaldırım gibi düşünebiliriz. Yani şurası kaldırım. Bu da karşı tarafın kaldırımı. Şeridin birisi burası, diğeri de şurası gibi düşünebiliriz. Şimdi şöyle bir durum varmış. A noktasına ve B noktasına e, direk dikiliyormuş. Işıklandırma direği. Sonra A noktasından başlayarak, şuradan başlayarak yüz sekiz metre aralıklarla, yani yüz sekiz metre sonrasına, şurası, sonra yine yüz sekiz metre ilerisine direk dikiliyormuş. Elektrik direği. Bu tarafta ise, yolun bu tarafında ise doksan altı metre aralıklarla dikiliyormuş. Yani buraya dikiliyor. Bir sonraki buraya doksan altı metre. Bir sonraki tabi biraz büyük gibi görünüyor ama burası yine doksan altı metre. Böyle doksan altı metre aralıklarla direkler dikiliyormuş. Şimdi A ve B noktalarına, şuralara dikilecek olan direklerin arasındaki mesafe beş metre. Yani yolun genişliği beş metreymiş. Sonra direkler dikilerek devam ediliyor. Bize sorulan şey ise ikinci en küçük uzunluğun kaç metre olacağı. Tabi belli bir süre sonra bunlar yine karşılıklı hizaya gelecek. Karşılıklı hizaya geldikleri zaman yine aralarındaki mesafe beş metre olacak. Onu istemiyoruz bizden.
Tekrar beş metre olacak bundan bir sonrakinde yine. Ama bizden istediği bunun haricinde, yani şöyle tam karşılıklı olanların dışında ne kadarlık bir mesafe olacak. Biz şunu hesaplayabiliriz mesela, bu aradaki mesafeyi, şu aradaki mesafeyi, bunu. Tabii şunun tam karşısını hesaplarsak şurayı, burası doksan derece olacak. Şu uzunluk tabii beş birim. Burası beş olduğuna göre bu da beş. Sonra burası yüz sekiz. Şunun tamamı yüz sekiz olacak. Burası doksan altı, yüz sekiz olması için şurası on iki olmalı. Burası on iki olmalı. Toplam sekiz. beş, on iki, on üç. Şu uzunluk on üç olur. Buradaki mesafe on üç metre olacak. Şimdi devamını hesaplamayı düşünebiliriz. Mesela şu olsaydı belki de bu olacak. Bu daha kısa bir mesafe olacak. Şurası tamamı doksan altı metreydi. Biz on ikisini çıkarırsak doksan altıdan buraya seksen dört kalır. Şu uzunluğu hiç hesaplamaya gerek yok. beş, seksen dört burası bir kere çok büyük bir mesafe olacak. Biz sanki kısaymış gibi görüyoruz ama şunu uzatsam ben, Pisagor teoremini uygulasak dik kenarlardan biri beş, diğeri seksen dört. Burası büyük bir şey çıkar buna nazaran. Şu olsa, diyelim ki şu taraftaki olsa en kısa mesafe, yani şu iki direk arasındaki mesafeyi hesaplasak, şuradan dikmeyi indiriyorum. Burası doksan derece. Şimdi yüz sekiz burası, yüz sekiz de burası. Ya da şuradan gidelim. Hazır hesaplamıştık zaten burayı. Şuradan, şuradan itibaren hesaplayalım. Burası seksen dört. yüz sekiz olmasını istiyorsak şu araya kalan parça yirmi dört olmalı. Evet. Burası yirmi dört. Şu aradaki mesafe beş metreydi. beş metre, yirmi dört metre. Burası yirmi beş değil, yedi yirmi dört olsa yirmi beş olurdu. Büyük bir şey. Yani şu on ikiye nazaran yine büyük bir şey olacak. Bu şekilde devam edersek şu aralardaki mesafeler, şu aralardaki mesafeler hiçbir zaman buradaki kadar kısa olmayacak. Yani bu beş metreden sonraki en yakın mesafe şu olacak ve en kısa uzunluk da on üç metre olur. Hesaplamayı sürdürürsek daha küçüğünü bulamıyoruz. Şimdi şema verilmiş burada. Şöyle denmiş. İçlerine tabi sayılar yazılıyor. A ve B yerine hatta A sayısı verilmiş. Direkt yazalım bunu. A sayısı yirmi dört. Şunu şuraya yazıyorum. A sayısı yirmi dört, B sayısı da altmış. Şimdi şurada belli bir işlem var. Bunun üzerine bir sayı gelmeyecek. Sayı şu sarı yere gelecek. A ve B arasında OKEK alma işlemi yapılıp buraya yazılacak. Yani A ve B'nin OKEK'i buraya gelecek. Şuraya OKEK A B'ye gelecek.
OKEK'leri buraya. Şurada da şu çizgileri takip edersek O B E B alma işlemi yapılacakmış. O B E B'leri de buraya gelecekmiş. Yani biz bu iki sayının O B E B ile OKEK'ini bulacağız. Buralara yazıp sonra da toplayacakmışız. Şu S'de O B E B ile OKEK'in toplamı. Şimdi O B E B ve OKEK bulalım. Tabii farklı biçimlerde yapılabilir ama ikisini birden bulmak istediğimiz için şunu yapabiliriz. yirmi dört, altmış klasik O B E B OKEK bulma yöntemini. ikiye bölüyorum. on iki, ikiye bölüyorum. otuz. İkisini birden böldüğü için işaretliyorum. ikiye bölüyorum. Burası altı. ikiye bölüyorum on beş. İkisini birden böldüğü için işaretliyorum. Şimdi ikiye bu yine bölünür. Biz ikiye bölelim yine. ikiye bölüyorum. Burası üç. Bu bölünmedi. İşaret koymuyoruz. İkisini birden bölmedi. üçe bölüyorum. Şurası bir. Burası beş. İkisini birden böldü. İşaretliyorum. Şimdi beşe bölersek bu da bir gelecek. O B E B her ikisini de bölenler. Yani bunların O B E B'i iki çarpı iki çarpı üç. İşaretli olanlar ikisini birden bölen. iki çarpı iki dört. üç kere dört on iki. O B E B on ikidir. OKEK ise hepsi üç tane iki var. bir, iki, üç tane iki, bir tane üç, bir tane de beş var. Şimdi şu iki ile beşi çarpsak on yapıyoruz zaten. iki kere iki dört, üç kere dört on iki, bir de on vardı. yüz yirmi. Demek ki OKEK'leri de yüz yirmi. Şurası OKEK'leriydi, yüz yirmi olacak. Burası O B E B'leriydi, on iki olacak. Toplama işlemi yapılıyor. yüz yirmi artı on iki yüz otuz iki. Demek ki buradaki S yüz otuz ikiymiş. Şurası. Şimdi yukarıda bir ifade verilmiş. Şöyle daireler içine alınınca bu O B E B'lerini ifade ediyormuş. Yanda yazan. Şöyle kare içine alınınca da OKEK'lerini ya da ekoklarını aynı şey ikisi ifade ediyormuş. Burada gördüğümüz şey aslında X ve Y'nin O B E B'idir. Daire şeklinde olan O B E B'dir. Biz bunu şöyle yazabiliriz. O B E B x virgül y eşittir beşmiş. Şurada gördüğümüz şey de OKEK. Yani x ve y'nin OKEK. Bunu da şöyle ifade edebiliriz. OKEK ya da ekok aynı şey ikisi. X virgül y eşittir yüz yirmi. Şimdi biz x artı y toplamının en küçük değerini arıyoruz. Farklı yaklaşımlar takip etmek mümkün. Ama şunu söyleyebiliriz. Eğer bu iki sayının O B E B'leri beş ise beşin katı olmalılar. Yani biz şöyle bir x sayısı seçebiliriz. X sayısı beşin katı olacak şekilde beş K, Y sayısı da beşin katı olacak şekilde beş P olarak seçilebilir. Ama buradaki P ve K aralarında asal olmalı. Yani ortak çarpan bulunmamalı. Mesela her ikisinde de iki olsa artık O B E B'leri beş olamaz. on olur. Daha büyük çünkü beş, şey on beşten daha büyük. İkisinde de iki olursa olmaz. Ortak çarpan olmayacak. Şöyle P, K aralarında asal.
Tabii bunu rastgele seçmeyeceğiz. Şu ikincisinde uygulayarak bulmaya çalışacağız. Şimdi ikinci ifadede biz şu okeklerinin yüz yirmi olduğunu biliyoruz. Şunları yazarsak beş K beş P'yi şunu da yerine yazıyorum. OKEK X yerine beş K yazıyorum. Y yerine beş P yazıyorum. Bu da eşittir yüz yirmi. Şimdi şu ikisini de bölen bir sayı varsa dışarıya alınabilir o. beşe bölüyorum K kalır, beşe bölüyorum P kalır, beşi dışarı yolluyorum. Bu durumda beş tane OKEK K virgül P eşittir yüz yirmi. Şimdi beşe bölüyorum. beşe böldüm, bu gitti. yüz yirmiyi beşe bölersek yirmi dört. Şimdi hatta bir kez daha yazayım bunu. OKEK K virgül P eşittir yirmi dört. Şimdi K ve P'nin OKEK'i yirmi dört olacak ama aralarında asal. Yani ortak çarpanı olmadan OKEK'leri yirmi dört olacak. Tabi çarpılan sayıları düşünebiliriz. Çarpımları yirmi dört olan sayıları düşünebiliriz. Biri bir, şöyle yazayım hatta. Biri bir, diğeri yirmi dört olabilir. OKEK'leri yirmi dört yapar. Biri iki olursa öteki on iki olmayacak. Ortak çarpanları var. Asalları düşünmeliyiz. Bu iki, ikinin kübü, diğeri de üç. Bunları paylaştırmalıyız. Aynı sayıyı her iki tarafa koymamalıyız. Aralarında asal olmaz yoksa. Şöyle olur. Biri üç olur. Diğeri de sekiz olur. Başka da alternatif bulamayız. Eğer şunu yazarsak üçün yanına biz buraya iki koymaya çalışırsak artık aralarında asal olmayacaklar. Öteki sekiz olmalı zaten. Bunlar aralarında asal olmuyorlar. Şimdi bizden istediği x artı y'nin en küçük değeri. X artı y'nin küçük çıkmasını istiyorsak hatta yazarak da çıkarabiliriz. X artı y dediğimiz şey, x dediğimiz şey beş k'ydı. Y dediğimiz şey beş p idi. beş parantezini alırsak k artı p. Eğer biz bunun küçük olmasını istiyorsak k artı b küçük olmalı. Buradan yirmi beş yapıyor, buradansa on bir yapıyor. Demek ki şunları seçmeliyiz. üç ve sekizi. Bu üç, şu sekiz olur. Toplamları on bir. beş çarpı on bir, bunun sonucu da elli beş olur. En az demek ki elli beş olabilirlermiş.